Hollandalılara
Ama bitmedi. Ne var? İşte arkada portakalın suyunu sıkmaya başladılar bile. İşte.
Akşam menüde portakal suyu var.
<laughs> Almanya sokaklarında portakal, taze portakal şimdiden maça saatler kala sıkılmaya başlandı. İsteyen gelsin, kana kana içsin.
Sonra Kreuzberg merkezde Türk taraftarlar, evet, bozkurt işaretleriyle poz veriyorlar. Evet.
We houden van het leven, de liefde en de lust. We feesten door tot 's avonds laat, nog lang niet uitgeblust. We zijn er weer bij en dat is prima. Viva Hollandia!
Bay bay. Donk. <laughs> Görüşürüz. İyi akşamlar. Evet, Ryan Donk Hollandalı, Galatasaray ve Kasımpaşa'da oynamıştı. Aynı otobüse denk geldik. Şu anda Berlin'de Kreuzberg'deyiz. Burası Türklerin yoğun olarak yaşadığı bir semt. Ve arkamda da görüyorsunuz Almanlar Türkçe kelime kullanmayı tercih etmişler. Kreuzberg merkezi diye. Şu anda tam merkez noktadayız. Hollanda Türkiye maçının sabahında buradaki Türklerle konuştuk. Maçla ilgili yorumlarını aldık, skor tahminlerini aldık. Evet, Kreuzberg'e geldik, trenden indim ve hemen bizi Türk esnaflar karşıladı. Şu anda maça hazırlanıyorlar. Her tarafta Türk bayrakları, Türk milli takımının formaları, tişörtleri. Merhaba, hayırlı işler. Nasılsınız?
Sağ olun abi, iyiyim. Siz nasılsınız? Bugün maç var, çok heyecanlıyız. İnşallah alacağız. Zaten şu son olaylardan sonra daha da hırslandık. Bakalım ne olacak. Ama Avusturya maçından daha çok şansımız olduğunu düşünüyorum.
Evet, şu anda İstanbul Market'teyiz, Kreuzberg'de. Ve bir abimiz şu anda salatalıkları, domatesleri diziyor. Ve bugün çalıştığı için maça gidemiyor. Ben hemen onun duygularını öğrenmek istiyorum.
Tabii ki biz de çok istedik milli maça gitmeyi ama çalışıyoruz, gidemiyoruz. Tabii bir de bir gerçek var ki biletler çok pahalı. Yani normal 50 lira, 100 lira olan biletler şu anda 650-700 lira. Bulamıyorsun onu. Ama çalıştığımızdan dolayı da gidemiyoruz. Tabii ki inşallah kazanırız. Güzel bir maç olsun. Kazanan biz olalım.
Son bozkurt işareti nasıl etkiledi sizce burada mahallede, buralarda havalar nasıl şu anda?
Şimdi bence bu çok abartıldı. Yani bunu bu kadar abartmaya da gerek yoktu yani. Yani normal bir sevinçti yani.
Kreuzberg'de bütün evlerin balkonları, pencereleri bu şekilde Türk bayrağıyla süslenmiş maç günü. Kreuzberg'de Türk esnaflar şu anda bayraklarını asıyor. Evet, şimdi bayrağı sıcağı sıcağına astınız. Hemen duygularınızı alalım.
Evet. Duygularımız çok yoğun. Bugün inşallah yeneceğiz.
Şu anda Kreuzberg'de Türk milli takımının formalarına yoğun bir talep var. Evet, bugün milli maç var herhalde.
Vallahi çok Müthiş sevinçliyiz.
Formalara bakıyorsunuz.
İnşallah takımımız bugün turu atlarız. Ne diyeyim abi, mutluyuz. Hem de Türklerin yoğunluk olduğu Berlin'de. Çok sevinçliyiz.
Kreuzberg'de bir dükkandayız. Burası Türk formaları, Türk bayrakları satıyor. Nasıl gidiyor satışlar?
İyi, bayağı güzel gidiyor. Türk insanı bayağı bu konuda çok duyarlı. Yok satıyoruz diyebiliriz yani.
4-2.
2-1 Türkiye.
Türklerin yoğun olarak yaşadığı Kreuzberg'de bir cami de bulunuyor. Evet, şu anda Kreuzberg'de bir restorandayız. Maç günü kuyruk var dışarıda. Türk formalarıyla herkes döner kuyruğunda bekliyor. Döner sırası bekleyenlerden skor tahmini almak istiyorum.
3-2. 2-1 bizde.
2-1 Türkiye.
2-0 Türkiye.
2-1 Türkiye.
2-1 Türkiye.
1-1'den penaltıya gider, penaltıdan alırız.
Evet. Almanya'da da bisiklet yarışı var. Şu anda Kreuzberg'den geçiyorlar. Çok ilginç. Şu anda Kreuzberg merkezde Türk taraftarlar, evet, bozkurt işaretleriyle poz veriyorlar. Evet, yolu kapatıyorlar. Ben şimdi sizi kenar alıyorum. Evet, kısaca sizden skor tahmini alayım sırayla.
Abi 3-1 bugün, 3-1.
2-1. 2-1 alacağız.
Zor olacak ama 2-1 bizim abim.
Ben 3-1 diyorum.
2-1 Türkiye.
4-2'ye gider bu maç. 4-2 Türkiye.
Kimler atar?
Türkiye abi.
Kimler atacak?
Hepsi karşı.
Arda Güler. Arda Güler atacak.
Arda'dan kesin iki tane bekliyorum bugün.
Evet, Hollandalı taraftarlar şu anda Türk mahallesinde. İlginç bir şekilde onlarla karşılaştık. Evet, şu anda Küçük İstanbul'dayız, Kreuzberg'deyiz. Ve evet, formanızı giydiniz, maçın havasına girdiniz. Evet, neler hissediyorsunuz?
Vallahi çok heyecanlıyız. İnşallah bu turu da geçeceğiz. Yarı finale adımızı atacağız. Onu da geçtikten sonra finale inşallah hep beraber kutlamalara katılacağız.
Forma ve bayrak satışları nasıl gidiyor?
Satışlarımız iyi, evet, devam ediyor. Güzel gidiyor şu anda. Birkaç saat sonra daha da iyi olacak inşallah.
Evet, şu anda ATV canlı yayın yapacak herhalde. Buradan şu anda organize ediyorlar.
Müthiş coşku başladı Almanya'da.
Evet.
Türkiye'den vatandaşlar buraya geliyorlar ve maçın coşkusunu yaşamaya başladılar.
Evet.
Neler olacak bugün?
Bugün çok parçalayacağız bugün şeyi Hollanda'yı, ne demek?
Ne demiştiniz? Portakal?
Finale gidecek. Portakalı soyacağız, başına koyacağız.
Başucumuza koyacağız.
Evet.
<laughs> Portakalı soyacağız diyorlar.
Soyacağız, başucumuza koyacağız.
Müthiş bir heyecan var.
Aynen.
Sokaklar sanki İstanbul sokakları gibi.
Evet.
Zaten küçük İstanbul burası.
Burası küçük İstanbul, burası Kreuzberg. O zaman ooo. 1, 2, 3, Türkiye! Türkiye! İşte kırmızı beyaz taraftarlarımız ay yıldızlı formalarıyla ve işte portakallar.
Portakal.
Bugün ne yapacağız?
Soyacağız portakalı, soyacağız.
Portakalı soyacağız.
Suyunu çıkaracağız.
<laughs> Portakalı soyacağız dedi, başucumuza koyacağız dedi.
Aynen koyacağız. Hem de nasıl koyacağız? Böyle uyuyacağız üstünde.
Ama bitmedi. Ne var? İşte arkada portakalın suyunu sıkmaya başladılar bile. İşte.
Akşam menüde portakal suyu var.
<laughs> Almanya sokaklarında portakal, taze portakal şimdiden maça saatler kala sıkılmaya başlandı. İsteyen gelsin, kana kana içsin.
Evet, şimdi Türk taraftarların toplanacağı meydana doğru gidiyorum. Burada Hollandalılar da var. Turuncu kıyafetlerini giymişler. Onlar da maça hazır. Evet, bozkurt tartışmaların ardından bir taraftar bu şekilde geldi maça. Berlin'de, Almanya'da gündem bozkurt. Evet. Bozkurt'la artık herkes fotoğraf çektiriyor.
Merhabalar, adım Ömer. Doğma büyüme Berlin'de yaşıyorum. Bozkurt sembolü ırkçılık değildir, faşizm değildir. Bozkurt'u MHP kullanıyor olabilir ama Bozkurt 2200 senelik Türk tarihinde var olan bir simgedir. Aynı şekilde Bozkurt Türk'ün sembolüdür. Yani dediğim gibi bunu ırkçılıkla yan yana getirmek, Avrupa bu meseleye kendi açısından baktığı için o şekilde yorumluyor. Hiçbir şekilde biz faşist değiliz, ırkçı değiliz çünkü 72 millet bir arada yaşıyoruz.
Evet. Evet, Göztepe taraftarları toplu şekilde geldiler meydana. Evet sevgili seyircilerimiz, telefonu şarj etmek için burada bir restorana girmiştim. Bir tane Türk vatandaşı gelip karşıma oturdu. <laughs> O da telefonunu şarj ediyor şu anda. Nereden geliyorsunuz?
Paris'ten geliyorum. Bu sabah geldik bir arkadaşımla iki kişi. Arabaya atladık. 1000 kilometre yol yaptık. Ülkemiz için, milli takımımız için bugün buradayız, mekandayız.
Bilet bulmak çok zor. Şu an Türk gurbetçiler 600-700 euroya, daha fazla paralara bilet bulmaya çalışıyorlar. Siz nasıl buldunuz bileti?
Biz de aşağı yukarı o fiyatları verdik. Bir arkadaş vasıtasıyla bulduk biletleri. Son dakika oldu. Biletleri aldık. O gece çıktık geldik.
Siz kaça aldınız?
Biz de 450 euroya aldık.
Kale arkası mı, normal tribün mü?
Normal tribün. O da arkadaş vasıtası olduğu için biraz bir kıyak yaptı. Yoksa 800-900 euroya falan gidiyordu biletler.
Bugünkü maçla ilgili kısaca yorumunu ve skor tahminini alalım.
Vallahi zor maç olacak ama inanıyoruz ülkemize. Tek maç 11'e 11. İnşallah bu maçı alacağız.
Şu anda bir Türk taraftar Hollandalı taraftarla poz veriyor. Evet, Hollandalı taraftarların Türk müzikleri çok hoşuna gitmiş. Onlar burada onlara eşlik etmeye çalışıyorlar dans ederek.
We houden van het leven, de liefde en de lust. We feesten door tot 's avonds laat, nog lang niet uitgeblust. We zijn er weer bij en dat is prima. Viva Hollandia. We houden van het leven, de liefde en de lust.
Evet, şu anda Hollandalı taraftarlar da toplu şekilde stadyuma geliyorlar. Aynı şekilde onların da üstü açık otobüsü var. Evet, Hollandalı taraftarlar eski efsane oyuncularının heykelleriyle gelmişler buraya. Sol baştan Arjen Robben, Gullit, Cruyff, Van Basten ve Bergkamp. Evet, maça Cumhurbaşkanı Erdoğan da geleceği için stad etrafında çok sıkı güvenlik önlemleri var. Birçok polis aracı görüyoruz. Ve bütün taraftarlar dikkatli bir şekilde görevliler tarafından aranıyor. Üst araması yapıldıktan sonra herkes içeri giriyor. Aynı şekilde medya görevlileri de X-ray cihazından geçiyor bütün çantalar, cihazlar ve üst araması yapılıyor. Biz de sıradayız.
Evet, İskoçya erken elenmesine rağmen İskoç gaydacılar finale kadar şampiyonada kalmaya kararlı. Türkiye Hollanda maçına yine onların gaydası eşliğinde veda ediyoruz. Ve herkes şu anda evine, ülkesine doğru yola çıkıyor. Evet.
Verecek, güldü verecek.
Evet, bindiğimiz otobüste Ryan Donk'la denk geldi. Eski Galatasaraylı, Kasımpaşalı Ryan Donk, Hollandalı.
Eskici mi? Question, question.
Otobüste yolculuk yapıyoruz beraber.
But he's from Fenerbahçe. Shut the fuck up of him. You know is against Mert Hakan Yandaş, shoulder and then Mert Hakan.
Bay bay. Donk. <laughs> Görüşürüz. İyi akşamlar. Evet, Ryan Donk Hollandalı, Galatasaray ve Kasımpaşa'da oynamıştı. Aynı otobüse denk geldik. <laughs> Zar zor konuşma imkanı oldu. Taraftarlar da var. Tıklım tıklım otobüs ve çok sıcaktı. Evet, Ryan Donk otobüste devam ediyor. Evet sevgili seyircilerimiz, bir yayınımızın daha sonuna geldik. Türkiye öne geçtiği maçta Hollanda'ya maalesef 2-1 mağlup oldu ve Euro 2024 Avrupa Şampiyonası'na çeyrek finalde veda etti. Aslında yarı finale çok yaklaşmıştık. Hayallerimiz büyüktü. Önce yarı final, daha sonra da final oynayacaktık. İkinci ev sahibiydik. Gurbetçilerimizin yoğun desteğiyle maçlarda çok iyi performans gösteriyorduk. Ancak son dakikalarda beraberlik golüne çok yaklaşmamıza rağmen son vuruşlarda maalesef başarılı olamadık ve 2-1'lik sonuçla Euro 2024 Avrupa Şampiyonası'na veda ettik. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Bana desteğinizi devam ettirin. Videolarımı paylaşın, beğenin. Daha güzel videolarda buluşmak üzere. Hepinize çok selamlar. Hoşça kalın.